Şimdi Okan Buruk bu işleri çok seviyor. Hakeme sallamayı. Hep bir eleştiri, hep bir eleştiri, hep bir eleştiri kültürüyle maç sonları açıklamalar yapıyor. Yapma ya. Fenerbahçe Rize'de otobüs kurşunlandı. Ölümden dönen bir kulüp varsa Fenerbahçe döndü. Trabzonspor deplasmanında sahaya seyirciler girdi. Elleriyle, sopalarıyla, mızraklarla ölüm tehlikesi e, yaşamışsa Fenerbahçe yaşadı. Sulu derbiyi kimse unutmaz. Dünya tarihine e, isminizi yazdırdınız o statta. Tamam mı? O kadar su e, nereden buldunuz attınız? Tırlarca su getirdiniz tribünlere. Sahaya atırdınız. Bu rezilliği siz yaptınız. Fenerbahçe değil. Tamam mı? Ve buna benzer kaç tane olay çıkarırım. Hangi takım daha çok ölümden dönmüş? Senin otobüsü kurşunlandığında bir hafta insanlar evinden çıkamadı Fenerbahçeli futbolcular. Ölüm tehlikesini onlar yaşadı. Sen ne yaşadın ölüm tehlikesi? Allah kimsenin başına vermesin de. Asıl bu olaylara bir cevap ver. Ayıp ya. üç yıldır üst üste şampiyon oluyorsunuz bu ligde. Hala kalkmışsınız. Yok şöyle, yok böyle, yok hakem, yok canımızı zor kurtardık falan. Ben her zaman diyorum Galatasaray camiasına hiçbir zaman teknik direktör olarak doğru isim e, olarak görmediğimi her zaman söylüyorum. Yine söylüyorum, yine tekrar ediyorum.